Dostlar, yayına hoş geldiniz. Ben Radyo Spor'dan Ozan Özturan sizlere 2 Ekim Pazar gününün maçlarını çıkarttım. Güvendiğim karşılaşmaları burada seçenekler bölümüne ekledim ve güvendiğim maçlarla ilgili sizlere de bilgi vermek istiyorum. Manchester City Manchester United maçıyla başlayalım. İç sahada Manchester City nasıl bir futbol oynadığını hemen hemen bütün dünya anlamış durumda. Özellikle yeni transfer Haaland'ın da takıma katılmasıyla beraber rekorları kıran bir Manchester City görüyoruz. Bence de gol yollarındaki aradığı forveti Manchester City şu an için buldu diyebiliriz. Manchester United takımına baktığımız zaman Manchester United'da özellikle iç sahada Arsenal'a karşı oynadığı futbolda inanılmaz etkili ve yüksek tempo bir futbol oynamıştı ve lider Arsenal'ı da iç sahada devirmişti. Ben bu karşılaşmada iki takımdan da net bir şekilde gol bekliyorum. Hatta ilk yarıda dahi bu goller gelirse şaşırmam. 1.50'lik orandan kuponuma ben aldım. Bu oran ileriki dönemlerde 1.30-1.35 seviyelerine kadar da düşecektir diye düşünüyorum. İkinci karşılaşmamız Juventus Bologna karşılaşması. İç sahada istediği sonuçları tam anlamıyla elde edemeyen Juventus milli ara dönüşünde eksikleri bulunan 3 ya da 4 oyuncunun da takıma katılmasıyla beraber bence iç sahada Bologna'yı yenecektir. Şu anda oran 1.34. Yarın saat 9.45'te başlayacak bu karşılaşmada biraz önce de belirttiğim gibi 3-4 önemli oyuncusu da takıma katılacak Juventus'un. 1.34 orandan ben kuponlarımda Juventus'a da yer verdim. Üçüncü karşılaşmamız Lens-Lyon karşılaşması. İç sahada fırtına gibi etkili olan Lens takımı hemen hemen oynadığı iç saha maçlarının çoğunda, belki de hepsinde gol bulan bir takım. Lyon takımına baktığımız zaman Lyon'da özellikle deplasmanlarda bulduğu skorlarla üst zirveyi zorlamak isteyen bir takım. Ben bu karşılaşmada da iki takıma da gol atar şeklinde yine yer verdim. 1.34 seçeneği bulunuyor şu anda. Oran biraz düşük ama bu karşılaşmada da maçında 2.5 gol üstüne de gitmesini bekliyorum. Bundan dolayı ben gol var seçeneğini biraz daha makul buldum. Sizlere de önerim gol var şeklindedir. Ve son karşılaşmamız Leeds United Aston Villa karşılaşması. Leeds United'ı genelde kupon tamamlamak için de kullandığım bir takımdır. Genelde maçlarında iki takım da gol atar, 2.5 üst seviyeleri üst zirve segmentindedir. %78 %80 bantında da maçları 2.5 gol üstü ve iki takım da gol atar şeklinde sonuçlanıyor. Ben bu 4 maçtan 3.82'lik bir oran çıkarttım. Birazdan bu kuponu da tuttur.com'da paylaşacağım. Ozan Özturan ismiyle tuttur.com'da da bu kupona ulaşabilirsiniz. Yarın yayınımızda Beşiktaş-Fenerbahçe derbisini de geniş bir şekilde analizlerini yaptım. Geniş bir şekilde de yorumlayacağız. Şimdi de YouTube kanalımda da söylemek gerekirse ben derbide gol var şeklinde sonuçlanmasını bekliyorum. İki takım da beraberliğe oynayacaklarını düşünüyorum. Özellikle Beşiktaş cephesinde temponun daha yüksek olması gerekiyor. Çünkü Valerien Ismael çok konuşuldu. Hatta milli arada da gidecek mi kalacak mı tartışmaları çıkmıştı. Fenerbahçe'de teknik patron Jorge Jesus'un nasıl bir 11 ile çıkacağını kimse bilmiyor. Her maçta 7-8 oyuncu rotasyon yapan Jorge Jesus milli aradan dönüşte bakalım Fenerbahçe'de yarınki derbide nasıl bir 11 çıkartacak, ben de merakla bekliyorum. Bu yüzden ben burada kuponlarıma Beşiktaş-Fenerbahçe karşılaşmasını iki takım da gol atarak olarak almadım kuponuma. Maçı izleyeceğiz, göreceğiz. Canlıdan da maçı takip edeceğim. Ama dediğim gibi maç yorumum iddia klasmanında iki takım da gol atar şeklinde sonuçlanacaktır. Yayınımızın sonuna geldik arkadaşlar. Herkese iyi pazarlar diliyorum ve sizden ricam abone olursanız kanalıma ve yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Aynı zamanda Beşiktaş-Fenerbahçe maçı skor tahmini ve maç yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın tekrardan.